Selam millet, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte e, Valorant'ın yeni oyun modunu deniyoruz, tırmanış adında. Bakalım nasıl. Evet. Phantom'la başladık.
Hadi baylar hadi.
Savaş.
beşe beş yapıyoruz tekrar gene aynı şekilde.
Beyler hepsi A'da, hepsi A'da. Hepsi A'daydı. T P geldiler. T P'deler. Bir tane daha T P var.
He, pusmuşlar. T P'nin içinde pusuyorlar.
Öldü. Bir tane daha var lan. Beyler Bridge Love yüz kırk vur.
Takım şey Vandal'a geçti. What? What?
Ezip geçiyor.
E, Valorant bu biz de o şey geçtik. Dur bakayım.
Biri gitti.
Onlar operatöre geçti. Çok değişik ya. Dur bakayım.
Enseledim.
Aç kapıyı aç.
Bay bay.
Güzel ya. Beğendim. Ama ben nasıl geçemedim onu anlamadım. Heh, şimdi geçtim, okey.
Görüşürüz. Tam kafadan.
Bir helal.
Çok güzel. Aşırı ya. <laughs> Beğendim baya. Hı, tüh. Bakalım yapamadım. Evet, biz de geçtik. Bulldog'a geçtik.
Bak pinkten dolayı pıt diye ölüyorum. Ölürken pıt diye ses. Pıt diye ses geliyor abi.
Sarıyor ya. Acaba bundan sonra ne olacak?
Bir varmış bir tane daha. Bir daha varmış portalda.
Düşman yerde.
Ha. Pusmuş, görüyor musun? Ah, bu ne?
Solunda.
Bu ne abi? Bu saçma olmuş ya. Bak bu. Ne atıyorsun?
Yerde.
Bu ne oğlum?
Buranın da böyle ne oluyor?
<laughs> Adamı bıçakladım, çok iyi. Aa. Bu ne oğlum? Abi bu ne? Marshall sevmediğim bir tür.
Abi bu sefer de oraya toplanmış. Sova kaç, sova geliyorum kanka, kaç kaç kaç.
Anasını satayım ya, yeter ya.
<laughs> Adamı öldürdüm.
Ne oluyoruz Allah kahretmesin, bir adam üç kill verdik ya. Hadi beyler Bakü'ye geçelim şunlar gelmeden ya.
Bir rekabet oluşturmuşlar gene.
Ay Allah
Hmm, gene aynı, gene aynı şey yapıyorlar.
Oğlum adamlara gitmeyin.
Tamam, Baki'ye geçtik, güzel. Bu Baki'de sağ klik var. Sağ klik uzak uzağa menzile vuruyoruz.
Üç.
Gördüğünüz üzere sol klik ise yakın mesafeye vuruyoruz.
Hay an tövbe tövbe ya.
yüz kırk beş tane ya, yürü git.
Spectre'a biz geçmemiz lazım. Allah. Ya. Sağ klik kurdu.
yetmiş bu.
Oğlum geçti adamlar lan bizi.
Ölmüyor ki adam. Solla solla solla. Evet.
yirmi kilimiz var. Nice.
Lan adamın headshot
Biri gitti.
Adamlar.
atıyoruz, ölmüyoruz ki adam. Yürü T P yürü ne?
Ya abi.
Teleportlar.
Aa, o benden daha f- Okey, Spectre'e geçtik. Ha, B silah. He. B'ye basarak silah değiştiriyoruz. Okey.
Beyler balkon almamız lazım.
üçte üç.
On dört.
dörtte dört. Silah değiştirelim.
Ha, hepsi T P, balkon salmayın, balkon salmayın.
Ya öyle ama ya.
E, yüz dört vurdum.
Yürüyün abi. Balkona arkadan gidelim.
Ya mermi, mermi gitmiyor abi.
Gelin gelin. T P sal, T P sal gel gel.
Ha bir de en sonunda da bıçak var.
Oğlum T P. Oha. Beyler adam bıçağa geçiyor.
Son sayı. Görüşürüz.
Bir de hızlanıyorlar bak. Okey biz oha. <laughs> Bu ne oğlum, bıçak kocaman.
Hep birlikte girmemiz lazım, gel.
Bu ne oğlum? Bıçak çok saçma olmuş bak mesela.
Helal.
Beyler beni kestiler beyler.
Bay bay.
Yardım. T P var, T P.
Okey. İki kişi kestim.
Abi nasıl kesiyor ya?
Burada da var herhalde.
Kesiyorlar.
Ölüyorum ben öldüm.
Run. La üç kişi. Oo.
Aha beyler baba kesiyor.
<laughs> Sağ üç kişiden kaçtım. <laughs>
beş oyundan ilk sefer böyle şey mi var ya?
Tırmanış modunu sevdim. Özellikle de ısınma, ısınmak için girilebilir bir oyun modu olmuş. Böyle daha fazla videoların gelmesini isterseniz açıklama kısmından yorum yaparak yazabilirsiniz. Ve like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.